Kokuyor, biraz kokmaya başlamış. Şimdi benim elimde ne var? Salatalık var. Salatalığı ben tam ortadan ikiye böldüm mü? Eşit böldüm mü? Bir bakın bakalım. Böldüm mü? Çok azıcık biraz fark gibi var ama öyle varmış gibi düşünün. Öğretmeniniz çok güzel şey yaptı. Çok güzel yarıma bölebiliyor öğretmeniniz. Şimdi iki tam, iki tam yok elimde. Bir bütünü iki eş parçaya böldüm mü? Evet. Peki çocuklar, ben bunu bir de ortadan bölersem. Böldüm. Aa, dört eş parça. Aa, dört eş parça nedir peki? Yarım öğrendik. Yarım bir bütünün, tekrar göstereyim. Sen böyle de gösterebilirim artık değil mi? Bak elimde şu anda çok güzel bir e, koku geliyor elime. Çok nefes. Birazdan yiyeceğim ben. Kamerayı kapatırım. Yerim. <laughs> Şimdi benim elimde e, salatalık vardı. Bu salatalığı ortadan ikiye böldüm. Yarım oluşturdum. İki, bak böyle belinden bölmüş olalım şu anda. İki tane yarım, iki, iki birbirine eşit yarım var. Peki ben bu iki yarımı da bölmüşüm. Aa, elimde oluşan bu parçanın adı ne? Cevabı bilenler var kesinlikle. Yüksek sesle bağırarak söyleyin. Bir, iki, üç. Duyamadım. Ay sesiniz olsa keşke, ne güzel olur, ders işlerdik. Susun susun derdim. Mustafa çok bağırıyorsun, az sessizini kes derdim. Neyse. Şimdi benim bu elimdekinin adı yarım değil artık. Bütün hiç değil. Bunun adı çeyrek. Çeyrek kelimesini çok duyarsın. Çeyrek böyle hani daha az, daha küçük ifadesi vardır. Bir çeyreklik ver. Mesela çeyrek altın bizim için şu anda pek küçük bir rakam değil ama bizim için şu anda elimdeki çeyrek salatalık benim için küçük bir miktar. Şimdi çeyrek oluşturduk. Çeyreği nasıl oluşturdum kuzucuklarım? Bir bütünü ortadan ikiye böldüm. Yarım oluştu. Yarım. Bu yarım. Sonra onu da böldüm. Dört eş parçaya oluşturdum. Dört eş parçaya böldüm. Ve karşıma çıkan dört eş parçadan her birine ben çeyrek diyorum. Anlaşıldı mı? Bu konuyu da böyle buradan geçmiş olalım. Oh. Yarımı öğrendik. Bak bu limon yarım değildi. Bu elma da yarım değildi. Bu kare yarımdı. Buradan yola çıkalım. Bıçağı bırakalım. Kalemi elimize alalım. <laughs> Şimdi bu kare yarımdı ya. Kareyi buradan tekrar oluşturayım. Şu anda ne durumda? Bütün ya da tam ya da tüm kare. Yani hiç bölmedim, parçalamadım, ayrıştırmadım. Tamam mı? Bir bütün. Aynı bizim sınıfımız gibi. Şimdi ben bunu istersem dikine, istersen de yata. Aa, aslında var ya, istersem çeyre, şöyle köşeden köşeye de yarım oluşturabilirim. Şöyle istersen böyle yapayım bu sefer. Değişik olsun.
Farklı yönlerden yarım oluşturabilirsiniz. Tamam mı? Şu anda şimdi bakın bu da yarımdı. Bu da yarım. Bu iki eş parça da yarım. Bak şimdi bunlar yarım. Ama buna benzesin diye ben şimdi aynı çizgileri kullanayım. Şimdi ben burada parçalama bölme yapıyorum ya, siz de evde tabii ki ailenizin izniyle yarımı, çeyreği, bütünü mutfağa girip ya da oyun eş oyuncaklarınızla, oyun hamurlarınızla, kağıtla bile, kağıtla da olur, A dört kağıdınızla, elinizdeki her şeyle parçalayıp eş parçalara bölüp yarım ve çeyrek oluşturmanızı isteyeceğim, tamam mı? Şimdi ben buradan tekrar bir yarım oluşturdum. Oldu mu? Birazcık şu yukarıda oldu. Şimdi yarım oldu. Tamam, bu ikisi yarım. O yarımları da ortadan tam ikiye böldüm. Şimdi benim elimde dört eş parça var mı? Var mı? Eş mi bakalım? Birbirinden eş demek ne demek? Birbirinin aynısı demek. Yani birbirinden biri küçük, biri büyük, biri orta, sıralayı, sıralamıyorum. Eşit. Hepsi eşit. Hiçbir fark yok. Yani iki, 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 üç, üç, üç. İkizler gibi ama ikizler bile eşit değil. Melis'le Mustafa Yağız aynı mı? Değil. Farklılar. Yani buradaki bizim çeyrek dediğimiz şeyde hiçbir farklılık yok. Çeyrek dört eş parça demek. Çeyrek, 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 çeyrek. Tamam mı çocuklar? O zaman ben şuraya bir kelime yazayım. Bir kelime değil, bir ifade yazalım buraya. Bir bütün den. Önce ne yaptım? İki tane yarım oluşturdum. Yarım. Şimdi ne oluşturdum? Yine benim elimde bir bütün vardı. Bir bütünden dört eş parça oluşturdum ya. Artık bunların adı ne? Yarım değil. Bütün hiç değil. Ne? Duyamıyorum. Biraz daha yüksek sesle. Biraz daha bağırın, annelerinizin kulakları çınlasın. Evet, doğru. Dört çeyrek oluşturdum. Hatırlayın. Salatalık değil mi? Güzel. Peki. Elma vardı ya. Elma. Bu elmayı da bir dakika. Obur öğretmen iş başında. Şimdi bu elma yarımdı. Hmm. Şimdi ben bunu yarım elma bu. Bir bütün değil. Ben bunu ortadan yine eşit bölmeye çalışacağım. Böldüm. Ne oldu? Çeyrek mi? Ama bir tane var.
Ha. O zaman bu çeyrek olmuyor mu? Oluyor mu? Ha tamam, doğru, evet. Ne, neden çeyrek oluyor? Çünkü bu yarımdı. Yarımı ben çeyreği size anlatırken ne dedim? Yarımı da iki ortadan tam iki eş parçaya bölüyorum değil mi? Bak bunların şurası yarım değil miydi? Bu da yarım, burası da yarım. O zaman yarım da iki eş parçaya bölünce çeyrek oluşuyor. Oo güzel, güzel. Şimdi ben birazdan bu elmanın çeyrek dilimini de yiyeceğim. Bunu da bir ifadelendirelim buraya. Şimdi bak bütün dedim iki yarım oluşturuyor. Bir bütün dedim dört çeyrek oluşturuyor. Peki şuraya şöyle yazarsam bir yarım. Bak bütün değil bak. Bütün değil. Yarım diyorum bak. Bir tane yarımım var. Böyle kafanız karıştığı zaman böyle biraz hızlı gidiyorsam eğer videoyu durdurun, anlayın. Başa böyle biraz geriye dönün, tekrar anlamak için geriden beni tekrar bir daha dinleyebilirsiniz. İşin kolaylığı bu. Öğretmenim bir daha bir daha diyorsunuz ya derste. Bunda da bir daha demek demenize gerek yok. Videoyu pause tuşuna basıyorsunuz, durdurma tuşuna, geriye doğru sarabiliyorsunuz. Şimdi bir yarım benim elimde dört çeyrek oluşturdu mu? Oluşturdu mu? Oluşturmadı. Aa, oluşturdu diyenler şaşırdınız galiba. Yumurta kafalar. Şimdi bir yarım, dört değil, iki tane çeyrek oluşturur. Çünkü yarım adı üstünde bütünün eş parçalarından biri. Şuradaki yani. Şurayı şöyle sileyim mi? Şu yarımı alayım buradan. Elimdeki yarımı tam ortadan böyle, bunu da sileyim. Dur, temiz öğretmen olalım. Hijyen önemli değil mi bu dönemlerde? Artık her zaman önemli olduğunu öğrendik de bu dönemlerde bir ayrıca öğrendik şey, bütün temizliğin ne kadar önemli olduğunu. Ortadan ikiye böldüm. Gördünüz mü? Gördünüz. Şimdi peki bu yarımdı. Yarımdı. İki eş parçaya böldüm. Ne oluşturdu? Çeyrek. Çeyrek. Şimdi çocuklar, kesir dediğimiz hani eşit bölüne eşit bölünmüş ifadeler. Bütün, yarım, çeyrek. Şimdi bunları az çok anlatmaya çalıştım size. Tabii ki bu kadar kısa bir sürede bunları çok uzun bir şekilde anlatmamız mümkün değil. Ee, bunu tekrar tekrar dinleyip ya da kendi çalışmalarınızda da tekrar edip çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ee, bizim burada e, önemli olan bu ifadeleri, bunları çok iyi öğrenmek. Bu ifadeler dediğimde bir bütün iki yarımdan oluşur. Bir bütünden iki yarım ortaya çıkar. Bir bütün dört çeyrek oluşturur. Bir bütünde dört çeyrek vardır. Bir yarım iki çeyrek ifadesini, bunları çok iyi bir şekilde kafamıza yerleştirirsek bununla ilgili aklınıza çıkıp gelebilecek kitaplarda her tarafta size sorulabilecek soruların hepsini cevaplayabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi şuralara bakalım.
Son. Şimdi anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Onları bir bakalım. Bak şimdi benim burada göremiyorsunuz beni. Hemen geliyorum. Geldim. Yine elmalar. Dalda duran üç elma. Üç değil bu bir elma. Şimdi geldik. Buraya bakalım. Hop, yukarı çık. Şimdi bir bütün elmadan iki tane yarım elma oluşturduk mu? Evet. Peki. Yine bak tepede bir bütün elma var. Bak başka elmalar yok. iki, üç elma yok. dört elma yok. Sadece yine bir elma var. Bir elmadan iki tane yarım elma oluşturdum. Yine bir elmadan dört tane çeyrek elma oluşturabilirim. Bakın dikkat edin. Çeyrek elma diyorum. Yarım elma diyorum. Asla bir bütün elma, bir elma demiyorum. Anlaştık mı? Şimdi bakın burada okları görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Bir bütün elmadan iki eş yarım parça, iki eş parça yarım parçalar oluştu. Bir yarımdan iki tane çeyrek oluştu mu? Evet. Bir bütün iki yarıma eşittir. Bir bütün dört çeyreğe eşittir. Anlaşıldı mı? Tamam. Şimdi benim elimde, bu biraz önce yanlışlıkla göstermiştim ya. Yine sırası geldi şimdi. Elimde benim çeyrek elmalar var. Yani şundan var. Gördün mü? Bundan var. Bundan ısırayım mı? Isırayım. Güzel. Birazdan limon sıkacağım ağzıma. <laughs> Şimdi bak. Bir, önce bunları bir sayalım. Bir elma mı, bir çeyrek elma mı? Ne? Tabii ki çeyrek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne? sekiz ne? Şuraya yazayım mı? sekiz çeyrek ne? Elma. Yani bizim bildiğimiz dilim. Hani annelerimize akşam tabağa koyup da aa gelin çabuk meyve getirdim size dediğimiz tabakların içinde size paylaştırdığı, bıçağın ucuna takarak verdiği elma dilimlerinden bir tanesi ne diyoruz biz? Çeyrek. Şimdi benim sorum şu. Burada kaç bütün elma var? Nasıl cevaplayacağız? Hani yarımı bütüne nasıl çevirmiştim? Gruplandırmıştım. Hani kutu içine almıştım. Ama kutu içine alırken iki tane yarımı yuvarlak içinde alarak soruyu cevaplamıştım. Şimdi burada çeyreklerle işlem yaptığıma göre benim bir bütünüm dört çeyrekti. O zaman ben burada bir, iki, üç, dört. dört tane çeyrek elmayı gruplandıracağım. dört tane çeyrek elmayı gruplandırdım. Bu birinci grubum. Bir grupta dört tane çeyrek elma var. İkinci gruba bakalım. Oluştu mu? iki tam. Ha? Oluştu mu? Ya, duyamıyorum. Ha pardon, evdeydiniz değil mi? Evinde kal Türkiye. Şimdi sekiz çeyrek elma kaç bütün elma eder? Soru işareti. Soru cümlelerin sonunda soru işareti olur. Bunu unutmuyoruz. Şimdi cevabımız ne? İki grup oluşturdum. İki grup. bir, iki, üç, dört. Bunu bir grup yaptı. Bu bir bütün elma eder mi? Eder mi? Evet. Diğer çeyrek elmaları da ters D oldu. Gruplandırdım. Bu da yine bir bütün etti mi? Etti mi? Etti mi? Evet. E, kaç bütün oldu? Kaç? Bu bir, bu da bir. Toplam iki bütün.